Backrooms hayatın için koş. Yani ünlem. Bu seviyede arkanızdan gelen yaratık sürüsüne dikkat edin. Seviyenin ortasında başlayacaksınız. Ve koridor uzunluğu 20 metrede, yani ortada başladığınızda 10. kilometrede olacaksınız. Sizi engelleyecek hastane yatakları, masalar gibi şeyler olacak. Enerjinizi doldurmak için de enerji barları yiyebilirsiniz. Bir de badem suları içebilirsiniz. Bunları koridorda bulabilirsiniz. Ama yerken durmayın, gerisini de biliyorsunuzdur. Koridorun sonunda, yani 10 kilometre koştuğunuzda bir tane kapı olacak. O kapıdan geçtiğinizde bir daha asla bu levele gelmeyeceksiniz. Videomuz buraya kadardı. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.